Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'dan gelen yeni fotoğrafları sunuyorum arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci biliyorsunuz sevgililer arkadaşlar. Yemin dizisi üçüncü sezondan ayrılan Özge Yağız sevgilisinden ayrılmadı arkadaşlar. Özge Yağız yeni projede yer aldı ve işine devam edecek. Gökberk Demirci ise Yemin dizisi başrol oyunda projenin devamını iletecek arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleri herkesi hayran bırakıyor. Güzelliğiyle ışık saçan Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin aklını başından aldı. Güzeller güzeli Özge Yağız, güzel görünüşüyle herkes hayran bırakıyor arkadaşlar.